Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere yoğun istek üzerine aklımdaki kişi bakımı yapmak istiyorum. Bu kişinin sizden gizledikleri nedir? Söylemek isteyip de söyleyemediği şeyler nedir? Bakmamı istediğiniz arkadaşlar. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de hayatınızdaki insana niyet alın. Hani hayatınızda kim varsa, merak ettiğiniz konular neyse. Bir bakalım arkadaşlar, duyguları, düşünceleri de nedir? Evet. Açıklama kısmına da bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Evet arkadaşlar, bu insan böyle bir kararlı bir duruşu var. Sanki size soğukluk yapıyor. Ama bunu bilerek yaptığını gösteriyor bana. Sizden ilgi toplamak istiyor sanki. Sizin onun peşine düşmenizi istiyor. Ama burada bir, bilmediği bir şey var. Yani siz çok yorgunsunuz. Artık bu gibi şeylere gelemiyorsunuz. Ee, hani etkileniyor. Sizden de çok etkileniyor. Fakat bilerek yapıyor. Şu sıra size soğukluk yapıyorsa bilerek kendini geri çekmiş bu insan. Onunla ilgilenin diye yapıyor ama bunu. Bunun da sizin bilmenizi istemiyor. Devam edelim. Şimdi burada bir kıskançlığı var. Ee, hayatınızda sizin birisi var. Ya bir arkadaşınız ya değer verdiğiniz birisi bu ve bu kişi sizi bundan kıskanıyor. Yani diyor ki e, başkasıyla olan e, durumlarınızı gözlemliyor yani ve diyor ki hani o benim kaderim, o benim e, sevdiğim, hani e, kıskanıyorum onu diyor. Fakat bunu da sizin bilmenizi istemiyor. Bunu belki ima etmiş olabilir, e, davranışlarından anlamış olabilirsiniz, dile getirmemiş olabilir ya da ama içten içe bu durum onu çok rahatsız ediyormuş arkadaşlar. Yani size söylemediyse bile e, içten içe çok rahatsız oluyormuş. Yani kıskançlık konuları var bu sıralar bu insanda. E, ister küs olun, ister beraberlik devam etsin. Benim için fark etmiyor. Niyeti kimin için aldıysanız bu kişi kıskanç gözüküyor arkadaşlar. O kişi için dinleyin. Sana adım atmak istiyormuş ama e, senin önce ona adım atmanı bekliyormuş. Eğer küsseniz de bu gibi düşüncesi varmış. Yani o bana adım atsın, ben devamını getireceğim. Ego var, gurur var yani bu insanda ve e, bunu da senden gizliyor. Duyguları çok aslında bu insanın, yoğun yaşıyor ama size gösterme tarzında bayağı bir bencillik ve ketumluk yapmış. Bundan dolayı da kay, kay, kaybetme korkusuna girmiş.
Biraz yaşasın bence arkadaşlar. Sizi kaybetme korkusunu biraz bu insana verin. Çünkü o kadar sizden emin ki, o kadar e, sizin onu istediğinizden emin olmuş ki, konfora girmiş ki bu insan. Ama şu anda ne olduysa bir şeyler değişmiş. Sizi kaybetme korkusuna girmiş. E, sen ya değiştin ya davranışların farklı oldu artık. Yani bu insan bundan da rahatsız. Yani diyor ki önceki gibi değil. Yani önceki gibi rahat hareket edemiyorum ya da önceki gibi davranamıyorum diyerek düşünerek hareket etmek istiyor. Bir de gururu var, egosu var. Hani hayır demenizden de korkuyor. Ona ters davranmanızdan da korkuyor ama bu insan ne yaptığının çok farkında. Kendisiyle yüzleşmiş, beraberliğinizi gözden geçirmiş. Eğer küsseniz ya da küs değilseniz bile aranızda sorunlarınız varsa bile aynı şeyler geçerli. Yani diyor ki önceki gibi değil, değişti diyor. Oysa ki çok yorulmuşsunuz. Bu insanı istemişsiniz, yaşamak istemişsiniz, bir şeyleri paylaşmak istemişsiniz. Çaba emeğinizi görmemiş. Siz çabaladıkça ya da o kıymetini bilememiş. Ama bu insan diyor ki benim de hatalarım var. Yani hatalarıyla yüzleşmiş. Sağlam gelirse isterim diyorsun ve zaten o da diyor ki kolay hareket edemiyorum. Yani o da düşünüyor, yolunu bulmaya çalışıyor. Sizin gönlünüzü alacak gibi. Evet, güzel giden beraberliklerde sizden sakladığı ne? Hepiniz için geçerli. Bakın bu dediğim. Ama küslüklerde sizden adım bekliyor. Bunu öncelikle söylemek istiyorum. Ee, devam eden beraberliklerde ise sizden ailesel olarak bir sır saklıyor. Aile yani e, anne olur, baba olur, kardeş olur. E, sakladığı şeyler nedir diye niyet aldık ya arkadaşlar. Ailesel konularda bazı şeyleri senin bilmeni istemiyor. Sonrasında öğreneceksiniz. Bir takım gizliliği var. Eşiniz için niyet aldıysanız da aynı şey geçerli. Bekarsanız da bu insanla aynı şey geçerli. Aileden, e, aile, ailesiyle alakalı olayları sana açılmıyor olabilir ya da bazı gizlediği durumları varmış. Sonrasında siz bunu duyacaksınız, öğreneceksiniz ama. Evet, güçlü olmak istiyor sizin karşınızda. Zayıf görünmek istemiyor bu insan. Bazı şeyleri farklı anlatıyor olabilir, farklı gösteriyor olabilir, süsleyip anlatıyor olabilir. Amacı güçlü gözükmek ama tabii ki bu doğru bir hareket değil. Siz hissiyatları kuvvetli bir insansınız. Yalana da gelemezsiniz. Yani sevdiğiniz insan size yalan söylediyse aslında güçlü durmak adına, hani o bunu zararlı olarak görmemiş ama yalanın e, kapatılma ya da değişik gösterme bir durumu yoktur arkadaşlar. Göründüğü gibidir. Sizde bir güven sorunu oluşturmuş olabilir. Bu da bu durumdan rahatsız. Yani bir takım yalanlarını görmüş olabilirsiniz aklınızdaki kişinin. Farklı anlatmış size. Güçlü görünmek için aslında yanlış yapmış. Bunu da fark etmiş. Sonradan fark etmiş. Yani bu yanlışı yaptıktan sonra anlamış olabilir.
Ha, pişmanlıkları var mı? Ne konuda sizi üzdüyse, kırdıysa ya da şu an ne derece soğukluğunuz var bilmiyorum ama soğukluk var. E, iletişim devam etse bile arada bir kırgınlığın olduğunu gösteriyor bakın. Bunun farkında bu insan. Hani diyor ki onu kaybetmek istemiyorum, ondan ayrılmak istemiyorum ama bir taraftan da gururum da zedelensin istemiyorum. İkileri de bir arada bu insan. Devam eden beraberliklerde ise düzelmeler olacak. Ee, bu insan bir şeyleri konuşmak isteyecek sizde çünkü öte türlü ilerleyemeyecek. Yalanı varsa da bunları da açıklayacak. Ama siz fark ediyorsunuz. Fark ediyorsunuz. Sizin sezgileriniz çok açık. Gerçekten kuvvetlisiniz. Öngörünüz var. Anlıyorsunuz yani. İçinize sinmediği zaman da geri çekiliyor olabilirsiniz. Bu insan da bundan rahatsız. Toparlayamıyor yani. Yaptığı hataları toparlamaya çalışıyor, toparlayamıyor. Biraz bu sıkıntılarınız var arkadaşlar ama seni seviyor, sana değer veriyor görünüyor. Aranızda bağlarınız var. Görüşmeseniz dahi bu insan sizi düşünüyor. E, aklındasınız. Beraberlik devam ediyorsa da ufak tefek yalanları var. E, sizden sakladığı bir şeyleri var ama bunları açıklayacak görünüyor. Açıklamak zorunda kalacak. Duygularını da sizden gizliyorsa da söyleyecek arkadaşlar. Çünkü bu insan bir şeylerin farkında. Bu şekilde ilerleyemeyeceğinin farkında sizinle. Evet. Kalben yorgunum diyor. Kalben yorgun olduğunu bana gösteriyor. Yani e, sizi de yormuş, kendini de yormuş. Bu beraberliği kendisi yıpratmış, bunun farkında. Ama sizi de suçladığı durumları var. Hani o da sebep oldu diyor. O da diyor sebep oldu diyor. Evet. Ama seni gözlemliyor arkadaşım. Karşı tarafın seni bir gözlemlemesi var. Sana karşı bir özlemi var. Anla, anlatamadığı şeyleri varmış sana. Diyor ki yani anlayış bekliyorum. Ama e, nasıl anlayış bekleyecek? İşte bir şeyleri dile getirmiyor, anlatmıyor, geri çekiliyor, soğukluk yapmış bilerek. Bakımın başında gördük bunları. Bir de anlayış bekliyor senden. Yani bu insanla aslında ben ilgilenemesem bile benle ilgilensin diyor iç dünyasında. Ama bu böyle olmaz arkadaşlar. Yani hoşunuza gitmeyen şeylerde geri çekilip sessiz kalın. En büyük korkusu sizi kaybetmekmiş ve sessizliğiniz. Yani sizin ne yapacağınızı kestiremiyor ve bu insan içindekileri bu anlamda dökebilir. Böyle zamanlarda size içini gönlünü açabilir. Siz soğukluk yaptıkça sanki bu insan e, açılacak gibi. Yani çok üzerine düşme demek istiyor bakın. Çok üzerine düşüyorsan arkadaşım bunu yapmamalısın. Ee, bazen ilgini ilgi göremiyorsan geri çekil, sessizleş. Demek ki bu anlarda senin üzerine düşecek. Ya da yaptığı hataları böyle fark edecek. Ama fark etmiş de görünüyor. Evet, seni gözlemliyor, takip ediyor seni. Gizli gizli bakışı var. Bunu da senden gizliyor. Yani bunun bir Ee, senin hareketlerinden haberi var. Yani ister beraberlik devam etsin, ister küs olun, seni biliyor yani bu insan yaptıklarını görüyor gibi, artık nasıl şekil yapıyorsa haberdar bir şeylerden. Rahatsız olduğu konuları da var. Çok da kıskandığını da gördük bakımda. Yani bu insan size yazı kışı bir arada yaşatır arkadaşım. Hem e, farkında yaptığı yanlışların ya da işte ne sebepten bunları yaşadığınızın farkında. Önce sizi suçlamış, daha sonra hatalarıyla yüzleşmiş. Şu an bir şeyleri toparlama peşinde, toparlayacak da. Sen barışmak istiyorsan, küssen, barışmak istiyorsan barışacaksın. E, çaba gösterecek çünkü. Belki önceden görmediğin çabayı gösterebilir. Çünkü burada bir adım işaretleri var, gönlünü alabilir iyi anlamda. Bir de kutlama var, zafer. Yani sen bir zafer kazanacaksın arkadaşım bu beraberliğinle alakalı. Ama ayrılık olduysa evlilikte ya da e, aklındaki kişiyle, ya ayrılık olmadıysa da bu süreçte yaşanıyor olabilir. E, düzeltmek isteyebilir. Kafasında çok kurduğu düşünceleri var ama bir cesarete gelemiyor gibi. Bir takım da etkiler var. Çevre etkileri, birileri sizin beraberliğinizi de kıskanıyor. Eğer bu insan geciktiyse de bundan sebep gecikmiş olabilir. Kafa karışıklığı yapanlar olmuş. Bir de sorumluluk alamadığından, üzerine sorumluluk alamadığı için de kaçmış sizden. Ne kadar kaçsa da ilahi adalette buna izin vermemiş. Hep ona sizi hatırlatmış gibi görünüyor. Sinsi insanlar olmuş etrafınıza, dikkat edin. Hani dost gözüken e, sinsiler var. Biraz beraberliklerinizi dile getirmeyin arkadaşlar. Kıskanıldığınızı da görüyorum. Güzel giden beraberlikler de var çünkü bu bakımda. Ee, sana yapmadığını yapabilir. Belki ilgisiz bıraktı, seninle ilgilenmek isteyebilir. Bir takım haksızlık yaptıysa da güzel giden beraberliklerde e, bunu fark edip senin gönlünü almak isteyebilirmiş arkadaşım. E, biraz dengeyi kuramıyor sanki. Bazı şeylerde dengeyi kuramıyor. E, bunu düzeltmeye çalışacakmış bu insan. Bir şeyleri çok dile getirme arkadaşım. Bazen konuş, rahatsızlıktan dile getir ama üsteleyip dile getirme. Bu insan fark ediyormuş her şeyi, görüyormuş. Çok üzerine gittiğimde seninle inatlaşıyormuş. Bunları yapmamalısın. Seni çok seviyor. Evet, biraz flörtöz yapısı var karşındaki insanın ama öyle duygusallıkla hiçbir şey yaşadığını göremiyorum. Ama ben aldatıldım, beni aldattı gitti diyorsan da bu bir duygusallık değil, pişmanlıkla dönebilir. Ha kabul edersin etmezsin bilemem ama çok büyük pişmanlıkları olacak görünüyor. Eğer seni bu durumla alakalı ayrıldıysan, aldatılma, kandırma gibi büyük hatalarda. Ama dönmek isteyecek gibi.
Çünkü ilahi adalet bakımınızda var. Haksızlık yapıldıysa size ona siz hatırlatılıyorsunuz her bakımdan. Evet arkadaşlar, bakımımız bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımı da takip ederseniz sevinirim. Videolarımı beğeniyorsanız da teşekkürler butonundan bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.